Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mert'le yeni bir oyun oynuyoruz. Biliyorsunuz ki Roblox'taki oyunları deniyoruz Mert'le. Mert bana oyunları öğretiyor. Bugünkü oyunun adı Escape Carnival gibi bir şey değil mi Mert?
Evet.
<laughs> Burada da zorlu parkurlar var. Mert'le birlikte parkurları geçeceğiz. Bakalım nereye kadar gideceğiz değil mi Mert?
Evet.
Mert'i takip ediyorum şimdi ben.
Şimdi bir göreceğim parkuru daha yapamayacağım.
Bakalım. Nereden biliyorsun Mert? Belki yaparım. Bence yapacağım arkadaşlar. Hop. Geçtim. Mert yandı. Mert yandı.
Eridim.
Haha.
Ayranım çıktı.
<laughs> Ayranın mı çıktı suyun mu?
<laughs> Suyum veya pekmezim.
Aa, geçtim. Geçtim arkadaşlar. Tekte geçeceğim inşallah. Geçtim.
Çık kay, kenara kay.
Geçtim arkadaşlar.
Lav var orada.
Geçtim ki Mert. Peşindeyim.
Hadi. Yarış yapıyoruz.
Hop. Yarış mı yapıyoruz Mert?
Şaka şaka.
Sen beni geçersin alacım ben. Senin kadar iyi değilim. Arkadaşlar. Bakalım. Düşmeden geçebilecek miyiz?
Balonun üstünde ses çıkıyor balonun üstünde.
Çok komik değil mi?
Evet. Sanki düş.
Aa! Hop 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 hop.
Dişler seni yiyecek.
<laughs> Arkadaşlar burayı da tek de geçtim. Devam ediyorum. Evet geliyorum Mert.
Bugün tost gibi pişeceğiz. Hadi bakayım pişir.
Mert beni bekle.
<laughs> Bekleme. Sen gel.
Geliyorum Mert, beni bekle lütfen.
Hadi tost gibi pişeceğiz. Sonra tost
Geçtim burayı da, geliyorum Mert, peşindeyim.
tost gibi pişeceğiz.
Tost ne alaka? Tost ne alaka Mert?
Tost. Gördün mü beni?
Alev püskürtüyor bunlar Mert.
Yakıyor, yakıyor.
Evet.
Bir de burnunun ucunda. Geçiyorum sanırım.
Geçtim arkadaşlar.
Piştim.
Mert gözümün önünde pişti. Ben de bekliyorum burada. <laughs> Ay yanmadan.
<gasps> Yine düştüm.
Geçtim arkadaşlar, buradayım. Mert'i bekleyelim. Hadi Mert.
Allah. Çok yaklaştım.
Evet Mert geldi. Hoppa.
Önden ben ön, ben kurbanım çünkü.
<laughs> Bu sefer sen mi kurbansın?
Evet.
Hop.
Hop. Tekte geçeceğim sanki burayı.
Mert. <laughs>
Yay.
Mert beni bekle.
Bekliyorum.
Ay düşecektim düşecektim. Biraz fazla öne gittim.
<laughs>
Geliyorum Mert. Gelebilirsem. Düşmek istemiyorum.
Biz
Beni bekle Mert. Beni bekle.
tam bekliyorum. Biz biz ben kurban bir sen. Hadi kurban git. Bir ben bir sen.
Bakalım.
Hadi sen kurbansın bu sefer.
Ben mi kurbanım bu sefer?
Evet. Hadi on, oraya git. Orada dur.
Hayır gitmek istemiyorum. Kaçtım arkadaşlar. Yine kaçtım arkadaşlar. Yine kaçtım arkadaşlar.
Beni aldı.
<laughs> Yaşasın.
Beni alıp tuttu salladı.
Geçtim. <laughs> Mert'i bekliyorum. Hop geldi. Hop. Mert bunlar ne?
<gasps> Öldüm.
Mert burası fabrika mı? Aşağıda sis var.
Evet. Orada yanacaksın yanacaksın. Çabuk oradan gideceğiz.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Mert çok kötü bir çocuk. Yanmayacağım, yanmayacağım.
Şaka çıkmıyor ki.
<laughs> Mert çok kötüsün. Heyecan yaptırdın.
<laughs> Ay çok iyi heyecan.
Hop. Hop.
Hop.
Hop. Hop. Geçtim arkadaşlar.
Selam.
Ben de yukarı doğru şu an çıkıyorum arkadaşlar. Mert'in peşindeyim.
Ben yukarı doğru çıkıyorum.
Aa, az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Düşmeden çıkmak istiyorum. Aha düşme. <laughs> Aa, arkadaşlar düştüm.
Ben biraz düştüm.
Tekrar baştan alıyorum. Aa, Mert tırmandım.
Düştüm. Düştüm.
Sen de mi düştün?
Evet. İki. Ben hep düşüyorum.
Hop. Çıkarken aşağıya bakmamak lazım.
Hop. Hop. <laughs> Ben baktım.
Aa!
Az daha düşüyordum.
Aa, Mert çok zordu.
Ben...
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Sen nasıl geçtin oraya?
Arkadaşlar Mert'e söylemiyorum yukarıda olduğumu.
<laughs> Ya sandım ki hiç gelmiyor.
Aşağıda başka bir arkadaşımız var. Beni onunla karıştırdı.
Hop.
Arkadaşlar burada Mert'i bekleyeceğim dediğim anda Mert yanımda belirdi. <laughs> Bakalım şimdi bu borular çok tehlikeli.
Ha. Sen kesin yanacaksın.
Evet, geliyorum. Kesinlikle Mert haklısın.
Çünkü ben...
Biliyorum ben de. Çünkü çok tehlikeli burası.
<laughs> ben...
Düşebilirim her an. Ben düşmek istemiyorum Mert. <laughs> Mert.
Ay, sen niye bana söylemedin çıkarken?
Aa, görmedin mi?
Yo. Yani evet.
Şişko. Senin karakterinin kolları ney Mert?
Kolları şişko. Seninki ise zayıf.
Aa,
Geçtim. Wow.
Mert bekle beni lütfen lütfen lütfen.
Düştün mü?
Hayır düşmedim, düşmek istemiyorum.
<laughs> Gidiyorum.
Mert lütfen beni bekle.
Kapı açıldı birden.
Korkuyorum düşerim diye.
Yüksekten korkuyorum. Ben atlayayım senin yerine.
Hop geldim.
Hadi ben çıkayım.
Arkadaşlar Mert beni karşıladı. Hadi Mert girelim birlikte. Bunlar ne? <laughs> Mert.
Pat, patates gibi doğranma vaktimiz.
Hayır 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 hayır. Hop.
Ben geçtim, gidiyorum.
Aa, <laughs> Mert doğrandı.
<laughs> Ben bekliyorum seni.
Mert beni bekle.
Bekliyorum.
Hop geçtim.
Gel gel gel.
Geleceğim Mert, bekle, geliyorum. Allah hop geldim.
O az daha bacağın de değecek az daha.
Ay.
Hadi çık.
Çıkıyorum Mert.
Tam aynı yerdeyiz.
Oo, Luna Park'a mı geldi?
Gözük. Git göreceksin sen Luna Park'ı.
Bu ne Mert? Bu ne?
<laughs> İşte hani Luna Park'tı?
Mert ne yapacağım şimdi? Mert peşimde geliyor.
Kaçacak, kaçacak.
<laughs> Nereye kaçacağım Mert?
Şeye dönen şeye. Neydi adı?
Dönme dolap.
Evet.
Beni mi izliyorsun Mert?
Evet. Ah ne güzel keyif.
Mert.
<laughs>
Aa, peşimde arkadaşlar geliyor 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 geliyor. Mert. Yakalandım.
Ne yapak söyleyeyim.
Tekrar. Ne yapalım Mert? Plan yapalım palyaçoya karşı.
Plan. Evet plan. Plan gel gel gel. Buraya gel. Buraya.
Geldim.
Ne yapak söyleyeyim.
Söyle Mert.
E, ikimiz aynı anda binek karışık kazanalım.
Evet. Evet. Hadi. Bir, iki, üç yapabiliriz.
Yapabiliriz.
Evet Mert. Hop.
Gel.
Takip ediyorum seni Mert.
Gel. Hop gel gel. Gel vatandaş. Tam arkamda.
Mert geliyor. Mert, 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 Mert.
Öldüm ben.
Ya ben de çıkamadım arkadaşlar. Hop çıktım arkadaşlar. Aa, yakalandım. Aa, biliyorum artık arkadaşlar. Dönme dolaba çıkacağız. Yukarıdaki balonlardan karşı tarafa geçeceğiz. Arkadaşlar biz buraya kadar geldik. Bundan sonraki videoda buradan başlayacağız Mert'le birlikte.
Planlar yaptık. Dönme dolaba çıkacağız. Yukarıdaki balonlardan karşı tarafa geçeceğiz. Değil mi Mert?
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Bay bay.
Baş, başka bir oyunda görüşmek üzere. Bay bay.